Evet, Gladyatör ikiden yeni çıktım. Ee, yaklaşık iki saat falan oluyor, eve geldim. Dedim bir F C yirmi beşe oynayayım. Yeni aldım bunu da, bir hafta falan oluyor alalı. Ee, ama F C yirmi beşe girerken biraz daha film hakkında konuşmak istedim. Bir yandan da şimdi kadromu kuracağım. Hepsi zaten kiralık oyuncu ama film hakkında da biraz konuşmak istedim. Tabii filmde şöyle bir söz vardı ilk filmde, hatırlıyorsanız. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyordu ilk filmde Russell Crowe. Şaka şaka, böyle bir şey demiyordu. Tam olarak şunu söylüyordu aslında.
My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the armies of the North, general of the Felix Legions, loyal servant to the true Emperor Marcus Aurelius, father to a murdered son, husband to a murdered wife, and I will have my vengeance in this.
Evet, Maximus tam olarak da dediğini yapıyor. Filmi izleyenler bilir, ilk filmi izleyenler. Bu arada rakibin de kadrosu gayet iyi. İleri attı kalecileri falan etkili gözüküyor. Bakalım, umarım yeneriz.
Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
Hem konuşup hem maç oynamaya çalışacağım.
A very warm welcome to you on this fine evening.
Ee, ya Russell Crowe zaten ilk filmde iki bin bir yılında bu Gladiatör'deki rolünden dolayı en iyi erkek oyuncu ödülünü alıyor ve sinema dünyasının kapısı gerçekten sonuna kadar açılıyor.
My name's Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and we've got action from division rivals coming right up. What are we going to get from this one, Sue?
Cheers, Guy.
Ee, yani bunun ekmeğini uzun bir süre yiyor.
I think it's so important that both teams start on the front foot, take game to the opposition, and an early goal would certainly settle any nerves.
Tıpkı Joaquin Phoenix gibi, o da Commodus rolünde yer alıyordu. Ee, kötü karakter olarak Gladyatör filminde. Joker filminden tanıyoruz onu da. Onun dışında ikinci film, bu arada aman gol yemeyelim, şuradan vurursa etkili olabilir.
Chance to deliver into the box.
Heh.
Here's how the home side lines up.
Yani ikinci film ilk filmin yirmi yıl sonrasını anlatıyor.
Ederson is between the posts.
İlk filmin sonunda hani Maximus, Roma İmparatoru Commodus'u öldürüyordu.
Gianluca Mancini plays alongside Joe Gomez in the centre of defence. Bryan Cristante plays alongside Fabinho in central midfield, and they'll play with a lone striker up front.
E, intikamını alıyordu gerçekten. Bundan sonra da Commodus'un yeğeni Lucius annesi Lucilla tarafından e, imparatorluğun tehlike, bir dakika kötü vurdum ya.
Fantastic looking ball.
Ulan aslında güzel pas atmıştım da annesi Lucilla tarafından e, Kuzey Afrika'ya gönderiliyor.
Maybe that's a misconnection with the ball. It's well, well wide. This is who I've been looking forward to seeing most today.
Annesi de Kenny Wilson. İki filmde de gördüğümüz nadir karakterlerden biri.
Are we going to see him play a prominent role here, Sue?
Yeah, what a game he had last time out with his hat-trick.
E, hatta Wonder Woman'da oynuyordu ablamız.
His link-up, his finishes, his movement, absolutely top class.
Burada Gal Gadot ablamızın annesi olarak e, oynamıştı.
It's gonna be interesting to see how he goes today.
O işte oğlunu e, Kuzey Afrika'ya gönderiyor. Orada da en son e, işte yeni filmde, ikinci filmde Pedro Pascal denilen bir abimiz var. Son yıllarda çok popüler bir oyuncu.
McAllister.
E, Game of Thrones'ta da oynadı.
Luis Diaz.
The Last of Us'ta da oynadı. Başka birçok yapımı vardır da şu an güzel paslaştım bu arada.
Bryan Cristante. This is a positive-looking move.
Foden da underrated bir oyuncu bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çek oğlum bir dakika. Ben belki gol atabilirim. Cristante. Vur.
There's a nice passing rhythm to the play.
Buradan vurayım. Heh, düzelt vur. Lan geç kaldım ya.
The shot stopped in its tracks.
Ee, Pedro Pascal Game of Thrones Narcos'daki rolü de çok iyiydi. Pedro Pascal'ın aynen Narcos'da da oynuyordu.
Ryan Cristante.
O da başarılı bir oyuncu gerçekten. Ee, yani ilk film ikinci filmden çok daha iyi.
Cristante.
Kesinlikle ikinci filmin bu arada Luis Diaz'ı atarsam heh, sakin oğlum.
Nicely played through. He's in here.
Vur ve gol.
And there's the first goal of the match.
Luis Diaz, bak adam duraklama istiyor.
Deadlock broken.
Luis Diaz diyor ki benim adım Maximus Decimus Diaz. Ben Kuzey Orduları'nın komutanıyım diyor. Ve rakibi duraklama istedi. Golünü attı. bir sıfır öne geçirdi bizi. İyi oynamadığımız bir maçta. Büyük takım e, tepkisi bu olur zaten. Yani iyi oynamadığında da öne geçeceksin. İyi oynadığında zaten öne geçersin. Budur bakış açısı yani.
Well, here it is again, and he's just so composed in front of goal.
Güzel bir plaseyle bırakmış. Yetenekli topçu daha da iyi olabilir aslında.
Decides to just caress it past the goalkeeper, who can do little about it.
Potansiyeli yüksek. Gerçekten gerçekte de böyle, oyunda değil. E, hızlı, güçlü ve ayağı iyi.
Andy Robertson.
Baktığınız zaman ilk film daha iyi kesinlikle. Bir efsane sonuçta, başyapıt.
Robertson.
İkinci film e, ilk filmin anısını yaşatmış olmak için ve nostalji yaşamak için izlenebilir. E, tabii ki de karakterler, karakterlerin bir derinliği yok.
And the referee's whistle brings the first.
Senaryo gerçekten kötü. Yönetmen kısmı iyi. E, Ridley Scott zaten iki filmde yönetmeni. İkinci filmler çok da iyi olmayabilir zaten. E, bazı sahneler saçma. Köpek balığı sahnesi ve uzaylı maymunlar falan bana da saçma gelmişti. Siz izleyince ne düşünürsünüz bilmiyorum.
And so the second half kick man in goal.
Ama e, oyuncu kadrosu ikinci filmde gerçekten iyi.
That's a top stop.
Özellikle benim en sevdiğim oyunculardan biri.
Played into the box. Big chance here.
Aman yemeyelim burada, dikkatli olun. Lan adamın da forması Galatasaray forması gibi. E, iyi oldu yani gol yemediğimiz. E, Denzel Washington oynuyor.
Well, you look at the stats, you think, how on earth are they behind?
Denzel Washington da gerçekten
Completely against the run of play. You feel that once one goes in, the floodgates are gonna open.
efsane bir oyuncu. Yani e, Hollywood dünyasının en önemli oyuncularından biri.
They just have to keep going and be positive, though.
Özellikle e, Flight filmi vardı.
Well, maybe this time something positive can happen for them.
Alkolik bir pilotu canlandırıyordu o filmde mesela. Oscar'a da aday gösterilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Kazanamamıştı ama gerçekten önemli bir oyuncu.
Grealish.
E, bu arada gol yiyecek gibi hissediyorum. Ha, yiyecek gibiyiz sanki.
Still going here.
Bazen hissedersiniz ya. E, evet. Flight filmi çok iyiydi.
Malen.
Onu da hatta şuraya koyayım.
Alexander-Arnold.
Bir dakika. Of!
And there's the equaliser. It's all square again.
Yedik ya. Saçma sapan gol yedik ya. Kim bu hıyar?
Keep striving, never give up, fall down seven times, get up eight. Ease is a greater threat to progress.
Alexander Arnold.
And away we go again at one all.
İyi bir oyuncu abi. Dünyanın en iyi sağ beki diye tartışırsın yani.
Leroy Sané.
Öyle bir herif aslında da iyi vurmadı.
Joe Gomez.
Neyse, moral bozmak yok. Ee, şurada yer alsın o Flight.
Now with Foden.
Bu arada bu adamın YouTube'da bir ödül töreninde bir konuşması var.
And Krakens have got it back now.
Yani motivasyon konuşması mıdır nedir? Ee, gerçekten bu adamın o videosunu ne zaman izlesem, her ne iş yapıyorsam üç ile çarpıyorum yani, o kadar iyi oluyor.
Alexis McAllister.
Ee, izlemenizi tavsiye ederim.
Now there could be a real chance developing.
Bu arada Foden, Foden vur oğlum dışarı.
Having a try.
Oralardan çok golü yok.
Oh, just over. If only that could have been hit from a metre or so further back.
Yine de denedi, canı sağ olsun. Ee, genelde yayın oradan vuruyor. Sané'ye Sané de bekleneni veremedi, veremedi yıllar boyunca.
The Krakens have possession again.
Bayern Münih'te de bir iyi bir kötü bence. Ee, evet, bu arada Paul Mescal'dan bahsetmedik aslında. Gladyatör ikinin başrol oyuncusu. Aha, ikinci golü atabilecek miyim?
Lovely ball. This could lead to something.
Foden, Foden ver oğlum. Miedema, Miedema.
What a chance. And there's the goal to put the front.
Soğukkanlılığıyla ünlü. Kadrodaki tek kadın topçu Miedema rakibini yine duraklattı ve golünü attı.
For the free kick to be taken.
iki bir oldu. Dakika yetmiş beş. Galibiyete çok yakınız. Paul Mescal demişken bu adamın daha önce hiçbir filmini izlemedim. Ama meşhur bir filmi varmış. E, Normal People diye. Belki duyanlarınız olmuştur. O filmdeki oyunculuğu çok övülüyor. Ama e, gladyatör için yeterli mi derseniz bilmiyorum, ben beğendim. E, üzerine düşeni yapmış gibi gözüküyor. Yine de Russell Crowe gibi tabi değerlendirmemek lazım.
And the ref has played advantage here. Well, the ball just won't stick with anyone here.
Ee, bir de bu dakikalarda gol yemezsek zaten şimdi Russell Crowe'un maç bitiyor. Ee, son sahnesini, ilk filmdeki son sahnesini koymak istiyorum.
Players waiting in the centre. Delivered towards the back stick.
Orada çok ananı ya gol yedik ya, of be.
And it's there! A goal that draws
Bir de en
Keep striving, never give up, fall down seven times, get up eight. Ease is a greater threat to progress than hardship.
And it's there! A goal that draws them back on level terms.
sevmediğim oyunculardan biri. Ulan ne güzel bitirecektim böyle paslaşıp paslaşıp gol atacaktım.
All square once more. Is there to be more goals here?
Bu herifi de hiç sevmem. Şampiyonlar Ligi'ni kazanınca bir röportajı var.
Robertson.
İşte yok partileyeceğim, ben çok alkol alırım ama sporuma dikkat ederim.
Joe Gomez.
İşte partilerim, partilemeyi severim. Abi tamam, en cool sensin ya.
Now with Foden.
En çok sen içiyorsun ama hiçbir şey de olmuyor.
Sane.
Tamam mı yani, dünyada senin etrafında dönsün falan yani. Saçında değişik değişik yapıyorsun.
Alexis McAllister.
Herkes de sana hayran yani. Neyse. Evet. Şimdi Sané ver, ver Foden'a.
Now, if they score from this, they'll surely win the game.
Foden. Foden geç onu.
Beautifully weighted ball.
Ortaya aç. Aç. Vur ve gol.
Real opportunity.
Bitirdim maçı.
It's in, and it will be the winning goal.
Benim adım Miedema ve ben bu oyunu bozarım diyor.
Well, here we can see it again. It's just sloppy defending.
Artık on dakikadan az bir süre kaldı toplamda.
They've switched off at the back. They don't stay with the players. They've got to do better there.
Galibiyete çok yakınız. Bu arada maç biter bitmez e, Gladyatör filminin son sahnesini de e, sizlerle paylaşacağım.
Not long to go, but there could be something happening for them now. And the promise of something happening is over.
Orada Russell Crowe'un e, oğluna ve eşine kavuşma sahnesini görüyorsunuz.
Counter looks on here. Options available.
Bu arada McAllister, o da önemli bir oyuncu, Arjantin'i çekti.
Can they take advantage?
Pasını verdi.
And it's on now.
Bir adamı yapıştı. Bir adamı olmadı.
Must be. But he can't do anything to keep that one out.
Foden!
You can see the frustration, tinged with
Foden! Foden!
Züba bıraktı sağa doğru. Çerişev! Çerişev! Çerişev!
fury. Tinged with fury at not getting more protection from those in front.
Dört oldu. Hoşça kalın.
Lucius is safe.
Go to them. Is Rome worth one good man's life? We believed it once. Make us believe it again. He was a soldier of Rome. Honor him.
Who will help me carry him?